C5 ve C6'nın aksine Citroën C8 yalnızca geleneksel Healzone yaylı süspansiyonla sunuluyordu. Basit bir tasarıma sahiptir, dayanıklıdır ve onarımı ucuzdur. Ön aksta McPherson payandaları bulunur ve arka aksta panhar çubuklu sert bir kiriş bulunur. Teklifler listesinde 2.0 HDI ve 2.2 HDI'ye sahip dizel versiyonlar hakim. Her iki ünitede benzer bir tasarıma sahiptir. Seçim yalnızca belirli bir örneğin teknik durumuna göre belirlenebilir. Trigger kayışına ek olarak bu ünitelerin milleri de bir zincirle bağlanır. Çift kütleli volan, enjektörler, EGR valfi ve turboşarj gibi modern turbodizellerin tipik sorunlarına ek olarak, dizel partikül filtresi bakımı ihtiyacı da dikkate alınmalıdır. Her 150.000 kilometrede bir periyodik olarak değiştirilmelidir. Ve bu noktaya gelindiğinde EOLYS sıvısının, sıvı katalizör, yeniden doldurulması gerekebilir. Partikül filtresinin hizmet ömrü yalnızca çalışma koşullarına değil, şehirdeki sık tren seferlerinde daha hızlı doluyor, aynı zamanda 200.000 kilometreye kadar dayanabilen enjeksiyon sisteminin durumuna da bağlıdır. Yaygın dezavantajlar arasında aşırı şarj sistemindeki sızdırmazlık kaybı, krank mili damper kasnağının ve kavramanın hızlı aşınması yer alır. Dizelin alternatifi doğal emişli benzinli motorlardır. Bakımı daha ucuzdur, ancak arabanın büyük kütlesi nedeniyle, 1600 kilogramdan fazla, çok fazla yakıt tüketirler. Neyse ki, gerekirse gaz ekipmanı kurabilirsiniz, motorlar gazla çalışmayı oldukça iyi tolere eder. Doğal emişli benzinli motorların çalışması sırasında yalnızca arızalı ateşleme bobinleriyle uğraşmanız gerekir. Otomatik şanzımanlı bir Citroën C8'i düşünmemek daha iyidir. Otomatik şanzıman yakıt tüketimini artırır ve güvenilir değildir. Servo direksiyon pompası da nispeten hızlı bir şekilde aşınır. Bakımlı bir örnekte, iç mekanda neredeyse 200.000 kilometreye kadar gözle görülür bir aşınma belirtisi görülmemektedir. İlk vazgeçen direksiyon simididir. Zamanla kol dayama yerleri açıldığında artık yerine kilitlenmiyor ve sandalyeler zorlukla katlanmaya başlıyor. Tavan pencereleri ve cam tavan hoş bir atmosfer sağlar. Ancak yıllar geçtikçe sıkılığını kaybeder. Kontrol etmek için araba yıkamaya gidebilirsiniz. Ve yetersiz gövde sertliği nedeniyle ön cam sıklıkla çatlar. Arka yan kapı kılavuzlarında da sorunlar var. Ayrıca alttaki boya da çizilmiştir. Bazen elektrik ve elektronik rahatsızlıklara neden olur. Sistemlerde yanlış hata mesajları görünüyor, çeşitli modüller, çoğunlukla konfordan sorumlu olanlar, arızalanıyor ve açılır tavan ve camlar açık konumda kalıyor. Satın almadan önce klima kontrol panelinin çalışmasını ve direksiyon kolonu düğmelerinin çalışmasını kontrol ettiğinizden emin olun.
Kasım 2004'ten önce toplanan numunelerde şiddetli donlarda fren servosunda sorunlar gözlemlendi. Sistemde biriken donma, amplifikatörün çalışmasını engelledi. Üretici, filtreli ek bir havalandırma sistemi kurarak üniteyi değiştirdi. Citroën C8, az paraya geniş, konforlu bir aile arabası arayanlar tarafından düşünülebilir. Günümüzde hiç bozulmayan araba yok. En ünlü üreticiler bile rahat bir uykuyu garanti edemiyorsa neden fazla ödeme yapasınız ki? Fransız minivanı ana rakipleri VW Sharan, Seat Alhambra ve Ford Galaxy'den daha ucuz. Tek endişe, birkaç yıl içinde C8'in daha da fazla değer kaybedeceği ve yeniden satılmasının zor olacağıdır.